Size bugün kanalım çalındığını tam olarak günümü nasıl geçirdiğimi göstereceğim. Her detayıyla. Her şey böyle sakin bir şekilde dizi izlememle başladı. Ananı s- Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Hmm. Oh, nice computer you got here. Can I have it?
Ne yapacağım lan ben şimdi? Kanalım, kanalımı geri verin lütfen. Ağlıyorum şu an. Lütfen kanalımı ver, kanalımı ver. Ha? Uf, tamam, kanal geri alma formunu doldurdum. Şimdi bana yeni bir bilgisayar lazım. Kapı mı çaldı? Amigo Rorido, kargonuz geldi. Oh, kolay gelsin. Tamamdır, tüm parçalar tamam. Niye açılmıyor lan? Ananı s- Alo. Ee, ben aldığım bir parçayı iade etmek istiyordum da.
Dükkandan alınan ürünlerde iade yok yalnız beyefendi.
Nasıl iade olmuyor? Da- dalga mı geçiyorsun? Uf, tamam. Bu anakartı bilgisayardan çıkarıp yeni bir anakart almam gerekiyor. Niye dönmüyor lan bu? Ananı s- Artık fenalık geçirmek üzereydim. Bayılmak üzereydim. Eğer başıma bir talihsiz olay daha gelseydi... Ha? Bu bilgisayar bozuk değil mi? Ne oluyor?
Orospu çocuğu Fatih Baldiback. Duydum ki YouTube kanalın kapanmış. Beyaz Kurt'un da sana çok selam var. Ananı s**armış, haberin olsun.
Oh. Huf! Hesabımı geri aldım. Kanalım nerede? Lan! Lan kanalım geri gelmiş. Mikro strateji mi?
MicroStrategy'den herkese merhabalar. Ben Fatih. Bildiğiniz gibi kripto boğa dönemini yaşıyor. <laughs> Evet, başta gördüğünüz olaylar tamamen kanalın çalınmasından geri alınmasına kadar yaşadığım her şey. Her şey dahil. Hatta ekstraları bile var. Hani virüs anakarta kadar girdi, değiştirmem gerekiyor falan ya. Bir tane yere anakart almaya gittim. İsmini vermeyeyim. Yamuk yaptı bana. Büyük yamuk yaptı. İşte anakart aldım. D D R beş aldığım için RAM'leri falan da almam gerekiyor. Çünkü benim bilgisayar D D R dört eskisi. Benim bütün param kriptodaydı. Kriptodaki parayı sattım. Kriptonun Allah belasını versin. Bak hem kanalımı hem kanalımı patlatıyor. Hesaba çektim. Meğer gelmemiş. Ben gittim şeyin önüne. E, I B S'nin şeyinde bir de bayağı uzak. Tam dükkanın önüne geldim. Ziraat hesabımı bir açtım. otuz altı liram var. Bir buçuk saat soğukta kapının önünde paranın gelmesini bekledim. Ondan sonra aldım geldim. Aslında skeçteki gibi kargo ile gelmedi. Gidip aldım. Ben aldığım için iade olmuyormuş. Oradan elinden alırsan ya internetten alacaksın ya iade edemeyeceksin. Böyle salakça bir şey olabilir mi? Ondan sonra anakartı aldım geldim, işte pin yamukmuş işte. Sonra çıkarmaya çalışırken vida yalama yaptı. iki saat deldim anakartı, bilgisayar, her şeyi deldim. Bir günde başıma gelebilecek her şey geldi. Ondan sonra internetten yine anakart sipariş ettim. Kanal geldi, anakart geldi, her şey tamam. Şu an her şey tamam. Zaten kanalın çalınmasında Beyaz Kurt Başo falan bayağı yardım etti bana, sağ olsunlar. Eyvallah. Eyvallah. Ve saniye. Kanal çalınmış kafasına girmedim ben sizin sayenizde. Her yerden mail attınız, her yerden bir şeyler yazdınız işte. Instagram, D M, M bir şeyler. Tabii bazılarınız dalga geçse de. Yani şu an her şey düzeninde, her şey olması gerektiği gibi. Bir iki güne tekrar baş. Hatta bir iki gün bile değil. Yarın. Başlıyorum. Only.